Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda eriğe dilcikli İngiliz aşısı yapacağız. Erik vuracağız ve kayısı vuracağız. Her zaman e, aşılara başlamadan önce mutlaka dezenfektan yapın bıçaklarınızı ki ağaçlar arasındaki şeyleri diğer ağaçlara taşımayın, mikropları ya da e, mantarları. Arkadaşlar bu bizim anacımız. Buna şöyle bir kalem e, makasımız var. Aşı makasımız. Bununla yer açarak dilcikli İngiliz aşısı yapacağız arkadaşlar. Şubat'ın onundayız. iki bin yirmi dört İstanbul'dayız arkadaşlar. Bakın. Açıyı çok güzel bir şekilde aldık. Kestik. Bu da aşı yapacağımız kalemimiz. Güzel bir erik bu da. Arkadaşlar bu gibi aşılarda üç gözden fazla bırakmayın ki besleyemez. Besleyemediği zaman da tutma olanı olasılığı daha az olur. Şu da kalemimiz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde açıyla kesiyoruz. Bakın. Arkadaşlar eriye yapıyoruz. Şu an zamanı, niye zamanı? Şubat'ın onundayız dedik. Şubat yirmide zaten e, cemreler düşüyor. Şubat yirmide zaten cemreler düşüyor. Bir de erikler erken uyanıyor arkadaşlar. Bakın eriklerin gözlerini şişmişler. Onun için İstanbul'dan bahsediyorum. Şu an zamanı bunu yapabilirsiniz. Açıyla kestiğimiz, koyacağımız kalemi bu şekilde dilcik açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde dilcik açtık. Burasını görüyorsunuz. Bunu aynı şekilde anaca da yapıyoruz. Şu orta beyaz noktanın altından, üstünden düzeltiyorum. Bakın açtık aynı şekilde. Ne demiştim? Buna en fazla üç göz bırakacağız. bir, iki, üç göz arkadaşlar. Gözün ters orantısında açıyla kesiyoruz arkadaşlar ki su buraya akıp da gözü yakmasın diye. Daha sonra bu açtığımız dilciye bakın şöyle net bir şekilde göreceksiniz.
Oturttuk. Ve yuva ile birebir örtüştü arkadaşlar, bu kenarını görüyorsunuz. Bu şekilde bunun aşısını önce streç ve filmle arkadaşlar, mutfaklarda kullanılan streç. Bu bunun bir numaralı ilacı. Çok güzel kapatıyor. Hava almasını, su almasını. Bakın şuralarında böyle sardığınız zaman bir de üstten böyle hiçbir şekilde olumsuz etkilenmez arkadaşlar. Evet. Eriklerde genelde bu aşıyı tercih ediyorum. Parmak kalınlığına, parmak kalınlığı olana kadar arkadaşlar. Ondan sonrakilerde yarma aşılar, kabuk altı aşılar daha uygun oluyorlar. Eriğe erik vurduk arkadaşlar. Bakın bahçede çekirdekten yetişen eriğimize, çöğürümüze. Evet. Arkadaşlar yaptığımız aşı dilcikli İngiliz aşısı. Eriğe erik vurduk. Şubat'ın yirmi onu iki bin yirmi dörtteyiz. Erik gibi sert çekirdekliler şu an su almaya başladılar. Bunlar biliyorsunuz daha erken yeşerirler, sürerler. Bundan dolayı eriğe vuracağımız kayısı, şeftali e, gibi kalemleri şu an Şubat'ta yirmisine kadar, yirmi üçüne kadar aşısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun e, tepesine poşet geçireceğim. Buzdolabı poşeti saracağım. Kar da yağsa, sorun da olsa onu koruyacaktır. Yani Mart'a, Nisan'a öyle çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bu da buzdolabı poşetimiz. Buyurun bakın. Normal bu mutfaklarda kullandığınız. Bunu da bu tepesine geçiriyoruz böyle. Alt kısımdan bağlayacağız arkadaşlar. Bağladık. Daha sonra bunun rüzgar ve benzer şeylerden etkilenip de gitmemesi için altını iple düğümleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bir kez dolamanız yeterli. Ondan sonra sıkacağız.
Evet. Aşımızı tamamladık arkadaşlar. Dilcikli İngiliz aşısı söylediğim gibi kale, e, parmak kalınlığı olana kadar bu aşılar en etkili, en iyi tutan aşılar. Tekniği, aşı tekniği arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Şu an erik aşı, ağaçlarına erik, şeftali, kayısı gibi kalemleri vurma zamanı. Marmara bölgesinden bahsediyorum arkadaşlar. Kıyı bölgelerde de aynıdır. E, Şubat e, yirmide cemreler düştükten sonra daha etkili diğer bölgelerde kullanabilir. Ki son cemreden sonra Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgeleri de bu aşıları yapabilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.